Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Yüce Rabbimize hamdolsun. Kainatın efendisi sevgili Peygamberimize salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Muhterem kardeşlerim, bu cuma sohbetimizin konusu emri bil ma'ruf, nehy anil münker. Hayra çağırmak ve kötülükten sakındırmak. İnsanları hayra çağırmak ve insanları kötülükten sakındırmak. Bakın Yüce Rabbimiz Ali İmran suresinin 104. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sadakallahul azim. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır. Men ra'a minkum munkeren felyughayyirhu biyedihi fe in lem yestati' fe bilisanihi fe in lem yestati' fe bikalbihi ve zâlike ad'aful iman. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem kardeşlerim, emri bil ma'ruf, nehy anil münker. İnsanlara iyiliği emretmek ve insanları kötülükten sakındırmak, toplumların musibetlere karşı sigorta görevini görmekte. Çünkü biz diğer ümmetlere baktığımızda muhterem kardeşlerim, birçok ayette Diğer ümmetler bu görevlerini yerine getirmediklerinden, bu sorumluluklarını yerine getirmediklerinden helak olduklarına dair ayeti kerimeler vardır. Dolayısıyla emri bil ma'ruf nehy anil münker, insanları hayra çağırmak ve insanları kötülükten sakındırmak bizim için çok önemli, bu ümmet için vazgeçilmez bir görevdir. Emri bil ma'ruf nehy anil münker diyoruz muhterem kardeşlerim. Ma'ruf demek dinimizin emrettiği hususlardır. Allahu Teala'nın razı olduğu işler, dinimizin emrettiği hususlar, bunlar maruftur. Münker ise dinimizin yasakladığı, yani Allahu Teala'nın razı olmadığı şeyler de münker olarak isimlendirilir muhterem kardeşlerim. Bizler insan olarak diğer yaşam bulmuş insanlarla beraber geçirmekteyiz. Bu kaçınılmaz bir gerçek muhterem kardeşlerim. Beraber yaşam bulduğumuz insanlara karşı da bizim bir sorumluluğumuz vardır. Ne zaman ki muhterem kardeşlerim biz bu sorumluluklarımızdan vazgeçtik, ne zaman ki bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın demeye başladık, o zaman bu hayat hepimiz için çekilmez oldu muhterem kardeşlerim. Bir Müslümanın düşüncesi bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın olamaz. Komşusu açken tok yatan bizden değildir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Bana bir şey olmasın da kime ne olursa olsun, bu düşünce bir Müslümanın düşüncesi olmamalı. Seri katil bana denk gelmesin de kimi öldürüyorsa öldürsün, bu düşünce asla bir Müslümanın düşüncesi olmamalı muhterem kardeşlerim. Bu görevimizi muhterem kardeşlerim şöyle bir örnekle açıklamaya çalışayım. Örneğin muhterem kardeşlerim, oturduğumuz köyde ya da apartmanda komşumuzun evi yanarsa, biz bu durumu engellemek için üzerimize düşen vazifeyi yerine getirmezsek hiç olur mu muhterem kardeşlerim? Komşumuzun evi yanarsa ya da içinde bulunduğumuz apartmanın bir dairesi yanarsa, biz buna hiç müdahale etmezsek bu hiç olur mu muhterem kardeşlerim? Çünkü yani burada benim evim yanmıyor diyebilir miyiz? Asla bunu dememeliyiz. Çünkü biz o yangını söndürmezsek o yangın nihayetinde bizim evimize de, bizim dairemize de, bizim dükkanımıza da mutlaka ulaşacaktır muhterem kardeşlerim. Dolayısıyla bizler birbirimizi iyiliğe, hayra davet etmeliyiz. Birbirimizi kötülüklere karşı da sakındırmalıyız muhterem kardeşlerim. Onun için bakın okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır muhterem kardeşlerim. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ. Mutlaka ama sizden insanları hayra çağıran bir ümmet, bir topluluk bulunsun diye Yüce Rabbimiz buyurmaktadır. وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. İnsanları iyiliğe, yani insanlara iyiliği emreden ve insanları kötülükten sakındıran, insanları hayra davet eden bir topluluk, bir ümmet, bir cemaat içinizde bulunsun diye Yüce Rabbimiz bizden bu görevi istemekte muhterem kardeşlerim. Ve ulaike humul muflihun ayetin devamında da ancak kurtuluşa erenler bunlardır diye Yüce Rabbimiz buyurmaktadır. Başında da söylediğim gibi muhterem kardeşlerim, alimlere göre bu görev, yani insanları hayra davet etme, kötülükten sakındırma görevi ilk önce İsrailoğullarına verilmişti. Ama İsrailoğulları bu görevi yerine getirmediler. Diğer ümmetlerde de bu görevin eksikliğinden dolayı insanların helaka uğradığı ayet-i kerimeler vardır muhterem kardeşlerim. Dolayısıyla biz bu ayeti günümüze düşünürsek muhterem kardeşlerim, biz ne kadar insanları hayra davet ediyoruz? İnsanları ne kadar iyiliği emretmeye, bu görevi ne kadar yapmaya çalışıyoruz? Yapılan bir kötülüğe biz ne kadar ümmet olarak, Müslümanlar olarak birbirimizin kötülüğüne ne kadar müdahale edebiliyoruz? Ki bu ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz altını çizmemiz lazım. Ve ulaike humul müflihun ayeti kerime buyurmaktadır. Ancak kurtuluşa erenler bunlar olduğu Yüce Rabbimiz buyurmaktadır. Muhterem kardeşlerim, örneğin biz içinde bulunduğumuz toplumu ya da komşularımızı, iş arkadaşlarımızı ne kadar iyiliğe, Allah'ın davasına, İslami ve ahlaki güzel şeylere biz bugün ne kadar arkadaşlarımızı içinde bulunduğumuz toplumu davet edebiliyoruz? Komşularımızla ne kadar komşularımıza iyiliği emredip, iyiliği gösterip, iyiliğe davet edip onları kötülükten sakındırabiliyor muyuz? Ya da iş arkadaşlarımızı onlara bu emri bil ma'ruf nehy anil münker görevini, iyiliği emretme, kötülükten sakındırma görevini arkadaşlarımıza karşı ne kadar bu görevi yerine getirmekteyiz? Bakın muhterem kardeşlerim, Tevbe suresinin 71. ayetinde aslında Müslümanlar olarak bunu yapmamız gerektiğini ayeti kerime buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Vel mu'minune vel mu'minatu ba'duhum evliya'u ba'din ye'murune bil ma'rufi ve yenhevne anil munkeri. Ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz inanan erkekler ve inanan kadınlar birbirlerinin dostudurlar, birbirlerinin yakınıdırlar. Onlar birbirlerine iyiliği emreder ve birbirlerini kötülükten sakındırırlar diye Yüce Rabbimiz buyurmaktadır. Yani bizler kardeşlerimizi, mümin kardeşlerimizi ve mümine kardeşlerimizi iyiliğe davet ederek onlara karşı bir görevimizi, bu görevimizi yerine getirmeliyiz muhterem kardeşlerim. Ya da onları yapılan bir kötülükten dolayı kardeşlerimizi ne yapmamız lazım? Uyarmamız lazım. Çünkü bu Müslümanlar olarak birbirimize karşı bir görevimizdir muhterem kardeşlerim. Bakın bir ayet-i kerime daha yine Lokman suresinin 17. ayetinde muhterem kardeşlerim Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Lokman aleyhisselam kendi evladına Bismillahirrahmanirrahim. Ya buneyye aqimis salate ve emur bil ma'rufi venha anil munkeri vasbir ala ma asabek inne zâlike min azmil umur. Sadakallahul azim. Ya buneyye, yavrucuğum diyor Lokman aleyhisselam. Aqimis sala, namazını dosdoğru kıl, çocuğuna bu şekilde buyurmakta. Ve emur bil ma'rufi, insanlara iyiliği emret, insanları hayra, iyiliğe çağır. Venhe anil munkeri, insanları kötülükten sakındır. Vasbir ala ma asabek, başına gelene de sabret diye buyurmaktadır. Muhterem kardeşlerim, Hazreti Lokman aleyhisselam yavrucuğum dediğine göre o çocuğu o zaman demek ki yaşı çok küçük olmalı. Küçücük bir oğluna, yavrucuğuna muhterem kardeşlerim, insanlara iyiliği emret ve kötülükten sakındır diye buyurmaktadır. Biz bugün gerçekten çocuklarımıza karşı bu görevimizi ne kadar yerine getirmekteyiz? Örneğin muhtemelen biz böyle yapıyoruz muhterem kardeşlerim. Çocuğumuza işte oğlum, yavrum, kızım okula git, kimseye karışmadan gel. Ya da markete git, ihtiyacını al, kimseye karışmadan gel diyoruz. Oysa muhterem kardeşlerim, topluma karşı, içinde bulunduğumuz topluma karşı bir görevimiz var. Bakın Lokman Aleyhisselam oğluna aslında bunları emrederken, hatırlatırken bize de söylenmekte bunlar Allah'ın emridir muhterem kardeşlerim. Lokman Aleyhisselam oğluna insanlara iyiliği emret, doğru yolu göster ve gördüğün herhangi çirkin bir şeyi Doğru olmayan bir şeyi gördüğünde insanları bu konuda uyar diye oğluna nasihat etmekte muhterem kardeşlerim. Yani sen yolda gittiğinde, örneğin muhterem kardeşlerim şöyle basit bir örnek vererek, yani çocuğumuz bisikletin üzerindeyken oğlum bak kimseye çarpmadan gel diyeceğimize tam bunu da diyelim ama oğlum bak bisikleti düzgün bir şekilde trafik kurallarına uyarak o şekilde bisikletini sür. Ayrıca trafik kurallara uymayanları da uyar dememiz lazım çocuklarımıza. Çünkü bizim bu topluma karşı Müslümanlar olarak birbirimize karşı sorumluluğumuz var. Birbirimize iyiliği emretmeli ve kötülükten sakındırmalıyız muhterem kardeşlerim. Bunu aslında Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında ve sahabenin hayatında da bunu çok güzel bir şekilde görmekteyiz muhterem kardeşlerim. Örneğin Hazreti Ömer, muhterem kardeşlerim, Hazreti Ömer hasta yatağında vefat edeceği o yaralı olduğu hasta yatağında vefatı esnasında bir genç, Müslüman bir genç Hazreti Ömer'in yanına gelir. Muhterem kardeşlerim, genç çok güzel bir şekilde Hazreti Ömer'e konuşur. Başsağlığı dilemeye gelmiştir Hazreti Ömer'e. Ama genç kalkarken Hazreti Ömer ona şöyle söyler. Evladım der, senin elbiselerin çok uzun. Elbiselerini biraz kısalt der. Hem Rabbini razı edersin hem de elbiseni kirlilikten daha da elbiseni temiz tutarsın diye o genci uyarmakta. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, hasta yatağında Hazreti Ömer, Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eshabı, insanları, toplumu hayra davet etti. Yapılan yanlışlıkları düzeltmeye yönelik faaliyetler yaptı topluma karşı. Biz Müslümanlar olarak da muhterem kardeşlerim bu görevimizi yerine getirmeliyiz. Ayrıca bakın Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifini de okuyup sohbetimizi bitirmeye çalışalım inşallah. Bakın Hazreti Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Men ra'a minkum munkeren. Sizden bir kimse çirkin bir şeyi, kural dışı bir şeyi, ahlaksız bir şeyi, günah olan bir şeyi, yapılan bir yanlışı gördüğünde fel yugayyirhu biyedihi, onu eliyle düzeltsin buyurmuştur.
Fe in lem yestati', eğer eliyle düzeltemiyorsa febilisanihi, o zaman diliyle o yapılan yanlışı düzeltmeye yönelik nasihat etsin. O insanlara yaptığınız şeyin doğru olmadığını, yapılan şeyin doğru olmadığını hatırlatsın, onlara nasihat etsin. Fe in lem yestati' fe bi kalbihi, eğer bunu da yapamıyorsa yapılan çirkinliği, yanlışlığı, Allahu Teala'ya karşı yapılan yanlışı, günahı kalbiyle buğz etsin. Ve zâlike ad'aful iman. Bu kısım da imanın en zayıf noktasıdır diye Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, Müslümanlar olarak iyiliği emretme, kötülüğü nehyetme konusunda Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi de eğer yapabiliyorsak insanları elimizle karşılarına çıkıp senin bu yaptığın yanlış, sen yanlış yapıyorsun, sen günah işliyorsun, topluma karşı, birbirimize karşı böyle bir görevimiz var. Bakın burada men ra'a kim? Bu görev sadece hocaların da görevi değildir muhterem kardeşlerim. Müslümanlar olarak herkesin görevidir. Ama herkesin kendine göre örneğin bir ilkokula giden çocuğun ona göre gücü, bir üniversiteye giden gencin ya da bir camide hoca olanın, herkesin kendi kapasitesine göre bu görevi yerine getirmeli. Bakın bu konuyla ilgili merhum Mehmet Akif'in şöyle bir sözü var. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim, onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim buyuruyor. Yani bir yerde kanayan bir yara varsa benim ciğerlerim yanmakta, yanlış olan bir yer, yanlış olan bir şey varsa benim ciğerim yanmakta, onu dindirmek için, o yaraya ilaç olmak için, o yanlışı düzeltmek için kamçı yerim, çifte yerim diye Mehmet Akif bu şekilde buyurmuştur. Demek ki muhterem kardeşlerim, bizler asla ve asla Müslümanlar olarak bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın, bunu asla ve asla söylemememiz lazım. Çünkü muhterem kardeşlerim, bize dokunmayan yılan çocuklarımıza dokundu. Belki bize dokunsaydı canımız yanacaktı ama çocuklarımıza dokunduğu için ciğerimiz bu sefer yandı muhterem kardeşlerim. Dolayısıyla ümmet olarak bizler de bizleri hayra davet eden, bizleri kötülükten sakındıran kardeşlerimize karşı, böyle bir topluma karşı bizler de insaflı olmalıyız. Onları güzel bir şekilde karşılamalıyız. Çünkü Eğer biz yanlış yoldaysak, Allah'a karşı günah işliyorsak, ahlaksız şeyler toplumda yapılıyorsa, diğer kardeşleri, Müslüman kardeşleri onları bu konuda uyarıyorsa muhterem kardeşlerim, onların da bu konuda onlara yardımcı olması lazım. Çünkü insanları hayra davet etme, kötülükten sakındırma Yüce Rabbimizin bizden istediği bir görevdir. Hem Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de bizden istediği bir görevdir. Peki biz bu görevi yapmazsak başımıza ne gibi bir şey gelir? Bakın Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisi şerifini de okumaya çalışayım. Bakın Huzeyfe bin Yaman Hazreti Peygamber Efendimiz'den şöyle buyurmaktadır. وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ, canımı gücü ve kudretiyle elinde tutan Allah'a yemin ederim ki, Allah'a yemin olsun ki, لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, ya iyiliği emreder, insanları hayra davet edersiniz. وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ, insanları kötülükten sakındırırsınız. اَوْ لَيُوشِكَنَّ اللّٰهُ اَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عِقَابًا مِنْهُ, ya da Allah kendi katından yakın zamanda üzerinize bir azap indirir, gönderir. ثُمَّ تَدْعُونَهُ فَلَا يَسْتَجِيبُ لَكُمْ. Sonra Allah'a yalvarıp dua edersiniz ama duanız kabul edilmez diye Hazreti Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Muhterem kardeşlerim, demek ki eğer biz emri bil ma'ruf nehy anil münker, iyiliği emretme ve kötülükten sakındırma görevini toplum olarak, ümmet olarak birbirimize karşı bu görevi ihmal edersek, Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle Allah kendi katından üzerimize yakın zamanda bir azap göndereceği ve biz dua yapsak dualarımızın da kabul olmayacağı ifadesi vardır hadisi şerifte. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, emri bil ma'ruf nehy anil münker, iyiliği emretme, kötülükten sakındırma hepimizin görevidir. Hepimiz bu görevi en güzel bir şekilde yapmalıyız. Yapılan yanlışları, kuralsızlıkları, Allahu Teala'ya karşı işlenen günahları, o günahları düzeltmeye yönelik bizim insanları hayra davet etme, iyiliği, ma'rufu emretme, kötülükten sakındırma diye bir görevimiz vardır. Bu görevimizi en güzel bir şekilde yapmalıyız. Rabbim bizleri birbirimize karşı iyiliği emretme ve kötülükten sakındırma konusunda en güzel bir şekilde görevlerini yerine getiren kullarından eylesin. Bu görevi yapan kullara karşı da tahammülümüzü en güzel bir şekilde tahammül edebilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.